Evet sevgili takipçilerim, bugün sizinle ne yapacağız biliyor musunuz? Kış hazırlığının devamı. Ekşili yapacağız. Bu turşu değil, Urfa'nın özel ekşilisi. Bu böyle e, köftelerin yanına, şeylerin yanına çıkar. Turşu niyetine çıkar ama turşu asla değildir. Çünkü sirke pekmezle yapılan bir karışımın içine atıyoruz. Sırf biber basılır, asla sarımsak koyulmaz. Şimdi malzeme listesine vereceğim size. Ona göre hep birlikte yapacağız, göreceğiz. Afiyet olsun. Önce size malzeme listesini sayayım. Ben şöyle yedi kilo biber aldım. Urfa biberi. Tam mevsimi, böyle minik minik. Onların böyle başlarını kestim. Şöyle bıçakladım. Gördüğünüz gibi. Bunları koyduk böyle. Şalgam. Ee, burada pancar deniliyor. Kırmızı pancar aldım. Yıkadım, soydum ve doğradım. Bidonun biraz dibine bundan koyacağız. Aralarına koyacağız ki rengi güzel olsun. Bolca sirke. Gördüğünüz gibi üzüm suyunun sirkesi. Elma sirkesi değil sadece. Onu bilin. Pekmezim var. Büyük bir tencerem var. Suyunu içinde karıştıracağız. Ve turşuluk tuz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce şunları bir açıp dökelim. Gördüğünüz gibi bolca bir sirkem oldu. Her sirkeye bir kaşık pekmez koyacağım. Bu da demek oluyor ki on kaşık pekmez. bir, iki. Şu anda sekiz tane koyuyorum. Biraz gözüme çok geldi. Hep birlikte yapıp zaten kenarını göreceğiz. Tadına bakacağız. Şimdi bunu böyle bir karıştırıyorum. Tuzunu atacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Şu anda beş kaşık da tuz koyduk. Şunu ben biraz eriteceğim tuzunu. Tuzuna bakacağız, tadına bakacağız. Böyle güzel, içilebilir bir tattaysa onu dolduracağız. Şu biraz erisin bir köşede. Biz biberimizi ayarlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi şöyle bir bidon aldım ben. Şimdi bu biber dibine böyle pancarı koydum. Biraz daha koyuyorum. Sonra biberleri içine atacağım. Gördüğünüz gibi yarı yerine kadar biber doldurdum. Birkaç tane daha şalgam atıyorum aralarına. Güzel bir renk versin diye böyle güzel bir şarap rengi oluyor.
Şimdi üstüne tekrar biber atacağız. Şimdi ağzına kadar doldurdum. Bunun üstüne şalgamla kapatacağım tekrar ama önce suyunu dökmemiz lazım. Bu arada ben suyunun tadına baktım. Dediğim gibi on kaşık tuz attık. beş kaşık az geldi. Ama siz onun tadına bakarsanız böyle içilebilecek bir tad olacak. Çok lezzetli olacak. Bu arada bunun bir püf noktası var. Bunu yaptıktan sonra e, siyah bir poşete koyup karanlık bir serin yerde kırk gün hiç açılmadan bakacağız. E, arada bir kontrol edeceğiz. E, suyu azalmışsa üstüne su koyacağız. Biberi aşağıya çökmüşse birkaç tane daha biber koyacağız. Böyle böyle devam edeceğiz. Şimdi suyunu dökmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle suyunu dolduracağız. Gördüğünüz gibi ağzına kadar su doldurdum. Şimdi içine şalgamını dizebiliriz. Ağzını şalgamla kapatıyoruz. Şimdi bu böyle kapağını kapatacağız. Saklamaya başlayacağız. Ben birkaç gün bunu kontrol edeceğim. Suyu eksildiyse üstüne suyundan dolduracağım. Çok aşağılara inerse biber dolduracağım. Ara ara siz de kontrol edersiniz. kırk gün sonra zaten olmuş olacak. Hepsini göstereceğim size. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada artan suyunu gördüğünüz gibi böyle ben şişeye dolduracağım ki o eksildikçe onun üstüne dökelim. Kendi sirke şişesini pekmezli, tuzlu, sirkeli suyumu bekleteceğim. Gördüğünüz gibi iyice düzenlendi. Şimdi kapağını kapatabiliriz artık. Allah sağlıkla yemesini nasip etsin. Besmele ile başladık. Besmele ile açarız inşallah. Afiyet olsun. Evet sevgili takipçilerim. Ben bunu numunelik yaptım. Gördüğünüz gibi ekşilimin suyu bu renk oldu. Size dediğim gibi şarap rengi. Şimdi biraz bardağa da koyup tadına baktırabileceğim. Gördüğünüz gibi rengi bu renk. Çok güzel değil mi? Bakın. Bunun bir on günü kaldı. Biberleri böyle sararmaya başladı. Afiyet olsun. Umarım kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Beğeni tuşunu açmayı unutmazsınız.